Selamünaleyküm arkadaşlar. World Soccer Champs'te takımı siz kuruyorsunuz serisinin ikinci bölümündeyiz. Bir arkadaşımız beş tane futbol yazmış. Şimdi arkadaşlar paramızı alalım hemen. Şuradan. Sınırsız para. Şimdi o zaman oyuncuları almaya geçelim. Öncelikle Messi demiş. Messi oyunda böyle geçiyor. Lionel diye. Şöyle teklifimizi verelim. İlk oyuncuyu aldık. Şimdi ikinci oyuncuya geçelim. Ronaldo, Ronaldo, Rolando diye geçiyor. İkinci futbolcu olarak da Ronaldo demiş. Şimdi Ronaldo'yu da alıyoruz. Ronaldo'ya yüksek bir fiyat verelim. Şimdi üçüncü futbolcuya geçelim. Mbappe bu şekilde geçiyor. Reddetler. Yüksek bir fiyat sunamıyorum. Çok yavaş ilerliyor. Bunu da kabul eder herhalde. Evet arkadaşlar, Mbappe'yi de aldık. Şimdi dördüncü futbolcuya geçelim. Diyeceğim. Kadro dolu diyor. Hemen boşalt. Şimdi Ederson'u da aldık. Ederson'a David Henge Mühle diye geçiyor. Şimdi beşinci oyuncu alalım. Neymar da Edervan Lopez olarak geçiyor. Şimdi hemen Neymar'ı da alalım. Paris'in çok az oyuncusu varmış ve o yüzden bu sezon oyuncu satamazmış. Futbolcular yazın. Ben onların hepsini alıp böyle takım kuracağım. Sonra da hep beraber oynarız. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.